Aslanım benim be! Komando! Evet, saatlerimiz sabah 6'yı gösteriyor. Şu an yola çıktık. Kumluca'dan ormana girmiş bulunmaktayız. Çok güzel bir manzara var ya. Sonbahar manzarası. Evet. Şoförümüz Murat Akdoğan. Bartın'dayız. Bartın'ın ormanlarına doğru yürüyoruz. Arabayla belli bir yere kadar çıktık. 2-3 tane yeri kazdık, öyle geçtik. Sonra arabayı park ettik. Şimdi yürüyerek yola devam ediyoruz. Bakalım bugün bizi nasıl maceralar bekliyor. Birader arasında da bakalım. Kumluca yakınlarında Aksu Şelaleleri denilen bir yer var. Burada 3 tane şelale var. Bugün bu şelalelerden bir tanesine emniyetli iniş yapacağız. Tabi burayı emniyetsiz de ipsiz iniş yapılabilir ama biraz risk almak gerekir. Biz o riski almayacağız. Halatımızı, bütün malzemelerimizi kuşandık. O şekilde iniş yapacağız. İnşallah güzel bir iniş olur. Size oradan güzel manzaralar göstermeye çalışacağız.
Hazır mısın? Action.
Bak.
<laughs> Dur.
Burada ne yapıyorsun biliyor musun bak? Şöyle. Her zaman bu şekilde dur, tamam mı? Şöyle. Gel birader ha. Gel. Aslanım benim be. Komando. Böyle yap bakayım. <laughs> Birader, karşıya geçerken çok dikkatli geçelim, kaymayalım. Kayarsak ayağımız falan burkulursa buradan çıkamaz.
<laughs> Afat. <laughs> Afat ne yapıyor?
Zor bir iniş oldu. Yaklaşık 50 metre kadar iple iniş yaptık. 100 metre kadar da ellerimizi ağaçlara tutarak indik. Çok güzel bir şelale. Su biraz mevsimden dolayı kirli. Altta böyle ufak bir şelale var. Üstte bir tane daha şelale var. Evet birader, ne düşünüyorsun?
Yani çok güzel. İnsanların gelmesini tavsiye ederiz diyeceğim ama gelmek açısından ulaşım çok zor.
Evet.
Yani alet, araç olmadıktan sonra yani burayı inmesi biraz kesinlikle zor gibi duruyor.
Gerçekten de çok zor.
Ama keşfetmesi güzel.
Arkadaşlar, iniş zor ama şu manzarayı, şu şelale sesini duymak, yanında durmak gerçekten çok güzel bir duygu. Ateşimizi yaktık. Az sonra burada bir çay içeceğiz. Yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra da yine çıkışa başlayacağız. Sağ salim indik, yine sağ salim çıkarız inşallah. Burası Bartın, Kumluca yakınlarında Aksu Şelaleleri. Buraya daha önce inenler oldu ama az sayıda inen kişi var. Çünkü tehlikeli bir iniş rotası var. Emniyetsiz inmek çok tehlikeli. Ama indiğimize değdi yani.
Birader ne olsa böyle ya? Bitti mi? Şelaleden çıktık. Yaklaşık 150-200 metre bir sarp bir yokuş tırmandık. Yokuş bayağı bir dikti. Bizi çok yordu yani. İpi toplaması, sırtımızdaki yükler. Ama çok şükür sağ salim çıktık. Yola geldik. Bugünkü şelaleye iniş videomuzun sonuna geldik. Zor bir iniş oldu ama indiğimize değdi. Gerçekten manzarası çok güzel, muazzamdı. Orada çay demledik, çay içtik o güzel su sesi eşliğinde. Karnımızı doyurduk, yemek yedik. Sonra zorlu bir çıkış yaptık. Şimdi buradan yarım saat arabaya yürüyeceğiz. Ondan sonra evimize gideceğiz inşallah. Birader, senin var mı söylemek istediğin bir şey?
Zor ama güzeldi. Macera tutkunları için 10 numara bir yer.
Buraya gelirseniz, bu şelaleyi görmek istiyorsanız muhakkak emniyetli iniş yapın, iple iniş yapın. Sakın kendinize güvenip ben inerim demeyin. İnenler var. Gerçekten de ben o arkadaşları tebrik ediyorum. Özellikle Murat Ergünbaş, Fikret abi. Yani onlar buraya ipsiz inmişler. Helal olsun diyorum onlara. Biz ipli indik, emniyetli indik, risk almadık. İndik çıktık, bu manzarayı izledik. Şükürler olsun Allah'a. Daha ne isteyelim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bizim memleket, bizim memleket, ah canım cananım, bizim memleket.
Bizim memleket, bizim memleket, ah canım cananım, bizim memleket, bizim memleket, bizim memleket, ah canım cananım, bizim memleket.